Abla, siz ikiniz küs müsünüz?
Yok.
Beğendin mi?
Bak burada istediğin gibi kafanı dinlersin. Merdiven derdi de yok. Teşekkür ederim.
Bunların hepsini buradan kovalayacağım.
Bu mahallede barınamayacaklar. Buradan gidecekler.
Sahipsizler dizisinin otuzuncu bölüm ikinci fragmanı izleyiciyi yeniden büyük bir gerilimin içine çekiyor. Daha ilk sahnede mahalledeki huzurun bozulduğunu görüyoruz. Azize ve kardeşlerinin karşısına çıkan yeni tehdit, onların hayatını bir kez daha altüst edecek gibi görünüyor. Bu mahallede barınamayacaklar sözleri tüm bölümün tonunu belirliyor. Anne ve babalarını kaybettikten sonra ayakta kalmaya çalışan bu altı kardeş, fragmanda yine büyük bir sınavla karşı karşıya kalıyor. Özellikle Azize'nin yüzündeki kararlı ifade pes etmeyeceğini gösteriyor. Onun bu tavrı kardeşleri için liderliğini daha da güçlendiriyor. Fragmanda dikkat çeken en önemli noktalardan biri Azize'ye yöneltilen açık tehditler. Bu durum sadece onu değil, tüm kardeşleri hedef haline getiriyor. Ancak Azize'nin "ne olursa olsun emaneti koruyacağız" sözleri bu mücadeleden geri çekilmeyeceğini ortaya koyuyor. Öte yandan kardeşler arasındaki çatlakların da işaretleri veriliyor, güven sorunları aralarındaki dayanışmayı sarsacak gibi. Kime güveneceğiz sorusu bölümde yaşanacak en önemli gerilimlerden biri olacak. Fragmanın sonuna doğru Azize'nin ölümü göze aldığını ima eden sahne öne çıkıyor. Onun bu kararlılığı kardeşlerini korumak için her şeyi yapabileceğini gösteriyor. Bu da mahalledeki dengelerin tamamen değişeceğine işaret ediyor. Kapanışta duyduğumuz meydan okuma niteliğindeki replikler ise otuzuncu bölümün çok daha çetin geçeceğini kanıtlıyor. Seyirciyi bekleyen şey, kardeşlerin ayakta kalma savaşı, ihanet ihtimali ve büyük yüzleşmeler olacak.